Herkese merhaba, ben Tülay. Bugün size yazılım test uzmanlığı serüvenimden bahsedeceğim. Ee, nerede başladım, nasıl devam ettim ve şu anda ne yapıyorum hakkında konuşacağım. Ee, ilk Bilgi Adam'da işe başladım. Bir e, yetiştirme programı için beş kişilik bir kadro açmışlardı. E, bu kadroya girmek için e, mülakatlar yapılıyordu. Ben de o mülakatlardan birisine katıldım. E, hiç bilmediğim bir alandı yazılım tezi. Yani bir üniversitede e, bilgisayar programlama okumama rağmen hani bilişim benim için biraz uzaktı. Çünkü ben daha böyle sosyal, daha aktif bir şey yapmak istiyordum. E, ama yani geleceğin de bilişim üzerinde kurulu olduğunu bildiğim için e, bir yerinde bir yerinden e, yakalamak istemiştim. Bu yetiştirme programının da benim için çok faydalı olacağını düşündüm. Çünkü hem sana işi öğretiyorlar hem de sonra seni bir işe yerleştiriyorlardı. E, neyse ben mülakata girdim. İşte sorular sordular, cevapladım vesaire. Mülakatın sonunda işte İngilizcem var mı diye sordular. Dedim yani üniversitede bir yıl İngilizce okudum. Lisede de bir yıl hazırlık okudum. E, muhtemelen vardır dedim ama hiç kullanmadım yani. O yüzden var mı yok mu bilmiyorum bile. Farkında da değilim olup olmadığının. Çünkü yani e, o bilince de sahip değilim o dönem. Yani üniversiteden yeni çıkmışım, ne yapacağım, sudan çıkmış balık gibi geziyorum falan. Neyse, e, <laughs> bana bir kısa tekst verdiler. Bunu dediler işte Türkçe'ye çevir, ne anlıyorsun onu anlat. E, yani şu an hatırlıyorum o tekst e, bir e, yazılım döngüsünün bir parçasını anlatıyordu. Ben tabii o dönem İngilizcem var dedim ama okudum okudum yani belki üç kere okumuşumdur. Hani yazan e, o tekstin e, İngilizce olup olmadığından bile emin değilim. Çünkü okuduğum kelimelerin hiçbirisini bilmiyorum. E, neyse bir şekilde ben onu translate ettim ama yani doğru olduğunu hiç düşünmüyorum. Nitekim e, yöneticim, o dönemki yöneticim e, Kadir Hoca, e, <laughs> Tülay dedi yani e, hani bu kadar istekli olmasan seni işe almazdık ama İngilizce çok kötü yani onu geliştirmen lazım dedi. Tabii hocam dedim yeter ki alın, ben çok hırslıyım, yapacağım bunu, başaracağım falan. E, nitekim beni işe aldılar. E, üç ay eğitim verdiler. İşte Scrum eğitimleri, testçi ne yapar ne eder falan. Böyle üç ayın sonunda e, böyle sıkı bir testçi olarak hazırdım artık. Yani girerken hiç fikrimin olmadığı bir alanda artık teorik olarak bilgi sahibi, ayrıca sertifikalı bir test uzmanı olmuştum.
E, üçüncü ayın sonunda artık Bilgi Adam'ın anlaşmalı olduğu şirketlerle e, test uzmanı olarak çalışmaya başladım. Yüzlerce şirket var, yüzlerce, belki onlarca sektörden farklı firmalar. Her biri için çalışıyoruz, işte farklı projeler var. Onlar, on, onlar üzerinde işte yazılım test e, uzmanlığı yapıyorum. Tabii bunlar böyle e, yaptığım projelerde çok böyle benim için de yeni bir alan olduğu için hani Q A ne yapar, yani yazılım test uzmanı ne yapar, ne, yani ne yapmam gerektiğini de çok bilmiyorum. Sadece o teorik derslerden hatırladıklarımı yapıyorum. E, ve iyi de gidiyor. Kendimi iyi hissediyorum. İşte müşterilerle görüştükçe, işte feedbackler falan da güzel geldikçe çok çok iyi hissediyorum. Dedim ben yapıyorum bu işi. Sonra iki buçuk senenin son, sonunda kariyerimi Trendyol nokta com'da devam etmeye karar verdim. E, Trendyol nokta com gerçekten benim için dönüm noktası olabilir. Hem teknik anlamda kendimi çok geliştirdiğim hem de e, bir şirketin küçücükken böyle dev bir şirket haline geldiği o sürece tanık olmak, onlarla birlikte büyümek gerçekten inanılmaz bir serüvendi. Ee, orada da yaklaşık iki buçuk sene çalıştıktan sonra Londra'ya yerleştim. E, Londra'ya geldiğimde İngilizcem o <laughs> Bilgi Adam'daki o ilk mülakatımdaki İngilizceyle hemen hemen aynı seviyedeydi. Çünkü okumalar dışında hani İngilizce kullandığım bir şey değildi yani hayatımda. Hani konuştuğum ya da anlaştığım hiç kimse yoktu. E, okumak dışında hiçbir şey yapmıyordum. Dolayısıyla buraya gelir gelmez hemen bir e, dil okuluna gittim. altı ay dil okuluna gittikten sonra e, buradaki sağlık kurumunun iştiraki olan bir e, küçük bir şirkette işe başladım. İlk işim e, dokuz ay sürdü. E, neden dokuz ay sürdü? Çünkü ben buradaki kültüre adapte olana kadar e, böyle çok karnım ağrıdı. Hani zor günler geçirdim. E, dili dile çok hakim değildim. E, yaptıkları işi anlamakta çok güçlük çektim. Her şey çok karmaşıktı. E, insanlar çok yardımcı değildi. Bir de böyle en son Trendyol'da çalışmışım. Hani böyle bir aile kültürü oluşmuş. Orada herkes birbirine çok destekler falan. Hani burada hiç öyle bir şey yok ve hiç sıcak değiller. Ben bir aksine çok sosyal, böyle çok konuşmayı seven sıcak bir insanım. Böyle yani ağlaya ağlaya istifa ettim. Dedim ben yapamayacağım galiba. Ee, böyle bir iki ay ara verdim çalışmaya. Ee, sonra e, bu işte iktidarda olan e, Konservatif Parti'de işe başladım. E, oraya başlarken çok mutluydum çünkü hani e, benim için hani ülkeyi yöneten iktidar partisinde bir test uzmanıyım, önemli bir roldeyim. Hani çok az insan var orada çalışan. Böyle çok e, saygın bir meslek falan. Sonra içeriye girdikten sonra içeride yani teknolojinin T'si yok. Her şey e, çok böyle old school yönetiliyor. Hiçbir metodoloji yok kullanılan, hiçbir tool yok. Böyle monkey testlerle geçiyor.
Böyle birkaç ay sonra çok sıkıldım bunu yapmaktan. Çünkü hani ben, e, yani beni körleştirdiğini düşündüm. Sonra başladım Python çalışmaya. Dedim bu otomasyon hani çok aranan bir şey İngiltere'de. E, benim bunu öğrenmem lazım. Zaten daha önceden de böyle küçük araştırmalar yapmıştım. Biraz bilgim vardı. Sonra e, otomasyonu öğrendikten sonra hemen e, yani yaklaşık bir altı ayımı falan aldı. Toplamda bir yıl onlarla çalıştıktan sonra ben hemen Mention Me isimli bir startup şirketine geçtim. Orada artık böyle otomasyonu e, kullandım ve daha e, işte Postman'dır, diğer e, servis A P I testleri falan yapmaya başladım. E, ve artık yavaş yavaş hani ben İngiltere'de yaşıyorum, dili kullanıyorum, bir sürü teknoloji kullanıyorum ve startup şirkette otomasyon tester olarak çalışıyorum. E, daha güvenli, ayakları yere basan bir insan haline geldim ve e, e, daha sonra işte yaklaşık bir buçuk sene orada çalıştım. Şimdi e, bugün istifamı verdim. İstifamı verdim çünkü e, yine e-ticarette olan başka bir şirkete geçmeye karar verdim. E, düşündüm ki hani e-ticaret benim için gerçekten e, harika bir e, sektör Q A olarak çalışmak için. E, benim serüvenim bu şekilde gelişti. Q A serüvenine yeni başlayacaklara ilk önerim <laughs> İngilizceyi öğrenin. İngilizce önemli. Ee, bir Q A ne yapar? Ee, mümkünse yazılım test uzmanları, yani varsa yakınınızda onlarla bir konuşun. Bu meslek gerçekten size uyuyor mu? Karakterinize uyuyor mu? Yapmak istediklerinizle uyuşuyor mu? Ee, buna karar verin. Çünkü e, bir işi ne, ne kadar yapmak istiyorsanız, o alanda ne kadar mutlu olmak istiyorsanız o kadar hevesli, heyecanlı oluyorsunuz. O kadar yatırım yapma, yapabiliyorsunuz. Hmm, Üçüncüsü de bu alanda sadece Türkiye'de değil, dünyada kimler neler yapıyorlar, e, neler gelişmiş, bu alanda kimler neler kullanıyor, hangi teknolojiler kullanıyorlar. Bunlara iyi bakmanız e, ve bunları çok iyi öğrenmeniz. Önemli olan e, her şeyi yapabiliyor olmanız değil, bir alanda, spesifik bir alanda e, en iyi olmak. Yani onu en iyi yaptığınız zaman e, aradığınız e, iş o kadar azalıyor ve spesifik bir yere konumlandığınız zaman kazancınız da o kadar artıyor ya da e, o şirketler bazen sizi buluyor. Bunlar önemli. E, tavsiye edebileceğim şeyler bu kadar. Sorularınız olursa yorumlarda e, buluşabiliriz.